Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Sen Çal Kapımı, Hande Erçel, Kerem Bürsin ve Bige Önal oyuncularından çok güzel, eğlenceli kamera arkası görüntülerimiz gelmiş oldu. Birbirinden muhteşem görüntüleri yine göz okşamaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı oyuncularının çok eğlenceli, harika fotoları yine her zamanki gibi göz kamaştırıyor. Sizler için çok güzel görüntülerimiz olacak. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi dokuzuncu bölümünden olan muhteşem görüntüleri de sizler için paylaşmış olduk. Ve sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin otuzuncu bölüm fragmanı gelecek. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.